Kıyamet kalkmak, ayağa durmak demektir. İsrafil Aleyhisselam'ın birinci sura üflemesiyle beraber her şey yok olacak. Sonra ikinci surla beraber tekrar dirilecekler ve mahşere Allah'ın huzuruna sevk edilecekler. Mahşerde herkes bir hesaba tabi olunup cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme sevk olunacaktır. Birinci surdan itibaren cennetliklerin cennete, cehennemliklerin cehenneme gideceği ana kadar olan safhaya inancımızda kıyamet deniyor. Kıyametin vakti gizlidir. Onu Allah'tan başka kimse bilmez. Muayyebat-ı hamse dediğimiz şeylerden birisi de kıyamettir. Kıyamet olayı geçmişten günümüze çok tartışıla gelmiştir. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında bile sahabi bu konuyu tartışırken Peygamberimiz onlara denk gelince çok sinirlendiği görülmüş. Başka hiçbir zaman böyle sinirlendiği görülmemiş Peygamberimiz Efendimizin ve onlara hitaben şöyle buyurmuş. Siz kıyamet için hazırlık yapmaya bakın. Kıyamet için ne hazırladınız? Onun vakti gizli tutulmuştur. Hazreti Ömer Efendimiz'den rivayet olunan Cibril hadisinde de Cebrail aleyhisselam bir insan suretinde gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çeşitli sorular sorup onun o soruların cevabını aldığında sorulardan birisi de kıyamet ne zaman kopacak sorusudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu soruya sorulan sorandan daha iyi bilmiyor. Dolayısıyla kıyametin vaktini ben de bilmiyorum buyurmuş ama kıyametin alametlerinden bahsetmiştir. Maya takviminde şöyle böyle bir şeyler bahsolunuyor. O takvimde denenler doğru mudur, değil midir? Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Ama bugün de kopabilir kıyamet, daha sonra da kopabilir. Onun vaktini Allah'tan başka kimse bilemez. Bizim itikadımız açısından daha kıyametin büyük alametleri de zuhur etmemiştir. Dolayısıyla her şeye rağmen Peygamberimiz Efendimiz, İslam, biz kıyametin ne zaman kopacağı bize bildirilmediği için bilmiyoruz. Gayip olan şeylerdendir bu. Ama bir şey biliyoruz. Bundan 500 yıl önce Amerika'yı işgal eden kesimler tarafından Mayaların kökü kazınarak Mayaların kıyameti kopartılmıştır. Mayaların kıyameti kopmuştur. Ama varlık aleminin kıyametinin ne zaman kopacağını Allah'tan başka kimse bilemez.
Ölenin konuya bir başka açıdan da şöyle bakabiliriz. Ölenin zaten kıyameti kopmuştur. Hepimizin öleceğimiz bir gün, gireceğimiz bir kabir vardır. Dolayısıyla ölüm günümüz ve kabrimiz için hazırlık yapalım. Büyük kıyamet için de hazırlık yapalım. Ama onun vaktini Allah'tan başka kimse bilmez. Dolayısıyla inancımız gereği biz Allah'tan gelecek her bir şeyi tevekkülle karşılarız ama telaşa kapılmayız. Telaşlanmaya gerek yoktur diyorum.